Yani biz ışık gibi görüyoruz arabayı.
Evet.
Halbuki o ışığın içerisinde o arabanın şekli hepsi var.
Var.
Ama o hızlı olduğu için biz göremiyoruz.
Yani şu atomun hareketi elektronları 40.000 kilometre. Yeni tespit edilene göre 120 binmiş. Hareketin adı zamandır. Zamanla adı harekettir. Şimdi zaman birimi <clears throat> ışık hızıyla ölçülür. 300 bin. Eğer bir şeyin hızını, kendi içsel hızını, elektronun hızını, ben şu elektron, vücudumdaki elektron var ya, eğer elektronların hızı saniyede 40 bin değil de 300 bin kilometre olursa, benim komple her şeyimi bunlar meydana getirdiği için benim hızım da ışık hızı olur. Benim detaylarım ışık hızı. O zaman ışık hızına gelen bir cismim bir anda her yerdedir, hiçbir yerde değildir. Her yeri delip geçer, bir şey bir şey mani olmaz. Güneş gibidir. Bir anda her yerdedir.
Nurani şeyler
Nurani oluyor artık. Atomluktan çıkıyor. O zaman benim sesim nasıl ki odayı kapladığı gibi, radyo verici istasyonunla küre arzın atmosferine bütün sesler yayıldığı gibi.
Bir anda aynı yerde.
Ama aynı yerde. Mesela radyo Sibirya'da konuşurken aynı ses Arabistan'da konuşuyor. Aynı ses İspanya'da, aynı ses Çin'de.
Evet.
Aynı insan. Niye? Atomdan sıyrıldığı için nuraniyete yaklaştı. Yani bizim alemimizden sıyrılırsa öteki aleme geçiyor. Öteki alem de elektrik alemidir, nur alemidir. Onların kanunu da farklıdır. Yani elektriktir, nurdur, latiftir. Bizim gibi değildir. Bir anda her yerdedirler, hiçbir yerde değiller. İşte ona misal verdim. Mesela bir eşyanın hızı elektrik ışık hızına erişirse o eşya bir anda her yerdedir. Hiçbir yerde değildir. Mesela bir arabayı düşünün dedim. Arabanın bütün zerratı, bütün atomları ışık hızıyla hareket ederse komple arabanın hızı ışık hızıyladır. O zaman bu arabayı duvara vursan duvar yıkılmaz. Arabaya bir şey olmaz. Duvarın içinden geçer araba, öteki tarafta hiçbir şey olmaz yani. Bir anda zaten gitmek ne demek? Zaten oradadır. Bir anda her yerdedir.
Şimdi dün yine şunu demiştim. Her şey bir anda aynı yerde.
Her şey bir anda her yerdedir.
O zaman bu biraz önce söylediğin şeyi kastetmiş oluyorsun. Yani arabanın hıza ulaştığındaki bir anda her yerde oluşu, hakikatte bir anda her şey her yerde ise bu hızda kabul etmiş oluyoruz.
Aynı. Her yerde. Aynı. Evet. Oluyoruz. En azından o. Kabul etmiş oluyoruz.
Evet.
Çünkü niye? Mesela levh-i mahfuz, arş-ı azam, levh-i mahve ispat, cennet, cehennem burada mıdır? Evet, burada da var. Bu her yerde var.
Fakat bizim aklımız mı o hızda şey yapamadığı için bunu bir anda
Onu önermeleri yaptık birinci derste. Kafa niçin düşünemiyor? Makineye neler verdik? Çünkü bizim kafamız mekan ve zamanla alakalı dokümanlar verdik içeriye. Hep mekanla alakalı bilgi, zamanla alakalı bilgi doldurduk. Artık bu kafa mekansız ve zamansız düşünemiyor. O doküman.
Ondan.
Onun için nur talebeleri,
O zaman niye söylemiş olduk madem öyleyse, aklımız zaman ve mekansız düşünemiyorsa bir anda her yerde olduğunu söylememizin bize nasıl bir faydası olacak? Biz madem zaman ve mekansız düşünemeyecek.
hayır işte bu yanlış olduğu için söyledik zaten.
Hmm.
Mekansız ve zamansız düşünemez değil, düşünebilir ama kilitlenmişiz.
He.
Ben de diyorum ki çıkın, Ustad diyor ki çık diyor. Zaman ve mekanın kaydından çık, kalp ve ruhun daire hayatına gir.
Hmm.
Çık diyor buradan. Yani diyor bak diyor sen diyor bloke olmuşsun. Hani çocuğun hasta olması gibi anlayamıyor.
Evet. Hmm.
Diyor ki Ustad Bey, ya diyor senin gözün gördüğü, kulağın duyduğu alemi alem zannediyorsun, sabit budur. Oysa neler var burada diyor. Sen baksana bir ceset gibi gözükürken hangi alemler var sende? Aynen bunun gibi. Ha mesela den çık, çık diyor.
Hayvaniyetten, cismaniyetten çıkıyor.
Mesela bir cesettir. Biz bu alemi biliyoruz ama buna başka varlık mertebelerimiz var. Mesela rüya dedik. Varlık mertebemiz var. Rüyada biz bu yorgan altında yatıyoruz ama gidiyor neler yapıyor. Peki hayal mıdır? Hayaldir. Hayalse buna niye fatura çıkıyor? Banyo yapıyor, koşmuşsa terden su oluyor,
Evet. Korkuyor.
bir malumat almışsa aynen çıkıyor.
Bilgi sahibi oluyor.
Bilgi sahibi oluyor. Allah Resulü'nü görüyorsun. Ondan sonra geçen işte şunu ders yap dedi.
Dua ezberliyor.
Ondan dua ezberliyor, neler ezberliyor vesaire.
<laughs> Okula gitmeden.
Peki yani bunlar demek beraberler o.
Başka bir alemden bahsediyor.
Yani bu bize şunu veriyor. Şu hakikatin ucunu aralıyor. Yani hayattaki varlık boyutu tek boyutlu değildir. Gözükürken birbirinin içine girmiş boyutlar var, alemler var. En azından iç aleminde hayaldir, fikirdir, duygudur, histir, şehvettir, gadaptır, aşktır, merhamettir, bir sürü alem yok.
Evet.
Ha, her bir alemin de vücudu vardır. Yani siz bunu zannetme diyor. Bak sana bir rüyada avamda gözüküyor. Avamda rüya. Biraz ehli tahkik olan da his aleminde gözüküyor. Hissine düşüyor. His alemine düşüyor. Ona göre konuşuyor. Sen diyorsun Allah Allah nereden bildi? Sen anlamazsın.
Yani alem, alemler içindedir. Bir anda her şey her yerdedir. En basit delili de bir anda her yer, her yer Allah vardır. Her yerdedir, hiçbir yerdedir. Allah var olan yerde her şeyde vardır zaten. Yani arkadaşlar cennet de nuranidir, dalga yayıyor. Güneş olsun nur olmasın olur mu? Güneş olsun nur olmasın olur mu? Cennet nurun hala nur. Peki güneş cennet nur yaymıyor. Elhasıl ne kadar oldu?
Bir saat.
Bir saat. Şu cümleyi bitireyim.
Abi toprağın varlığı olmasa çekirdeği harekete geçiremez.
Getiremez.
Aynen cennetin de öyle. Cennetin bir varlığı olmasa bizi harekete geçirmez.
Evet, bir tarafımız o. Hareketin sebebi o olabiliyor.
Ya bir meyil, yani bir şey nuraniyet yayıyor dediniz ya.
Hı. Evet. Yani mesela bir şeylere soktu da. Şimdi arkadaşlar cennet ve cehennemin bizde dalgası var. Yayıyor. Tabii böyle duyunca tefekkür etmen, Risale'ni okumazsan şey zannediyoruz. Öyle lafı güzel. Hayır. Bak örnek vereyim. Cennet ve cehennemin dalga yaydığı ve hepimize birer şube bıraktığı. O da çok acayip bir delil. Mesnevi Nuriye'de harika bir insanın fıtratıyla ahiretin ispatında kullanıyor da bir misal vereyim oradan. <clears throat> Ben sizden biraz fazla okuduğumdan biliyorum. Kafam çalıştığı için değil yani. Oradan bak misal vereceğim. Dalga yayıyor cennet cehennem. Bize de şube bırakmış. Mesela surur, neşe, saadet, ferahlık, rahat, kabz, sevinç var mı bizde? Bazen oluyor. Peki atomun fonksiyonu mudur? Maddenin? Hayır. Ha, bu 70 bin perdeden geçmiş cemalin bizdeki numunesidir. Yani cennetin tereşşuhatıdır. Cennetin gölgesidir. Cennetin sesidir. Cennetin kokusudur. Bir koku duysak, olan balık kokuyor ya. İnkar edemez. Ha, bizdeki surur, neşe, sevinç, saadet, kabz da cennetin bizdeki görüntüsü, gölgesidir. Bast, buhran, bunalım, stres, depresyon, asabilik. Allah'ın celal sıfatının 70 bin perdeden geçmiş olan hali, cehennemde azami derecedeki tecellisi, cehennemin bizdeki ifadesidir, şüphesidir. Yani Allah buna diyor ki bak ey kulum, sen 70 bin perdeden geçmiş gölgenin gölgesinin gölgesi olan şu buhran, bunalım, kabz, bas, can sıkıntısı, dertler, kederlerden dayanamıyor, intihar ediyorsun ya. Bunun aslı şeydedir. Cehennemdedir. Sen ona nasıl dayanacaksın?
Diyor. Anladık mı? Yani şüphesini anladık mı? Bizdeki yani sıkıntı var mı Yusuf? Var. Moral bozulur. Peki atomun morali bozulur mu? Bak şimdi. Bunu yana istediğin kadar hakaret etsen, küfür etsen moral bozulur mu?
Hayır.
Yok.
Ama ben bunu içince moralı bozulabilen bir mahluk oluyorum. Bununla alakası yok. Arkadaşlar bu beni ifade etmek için var dünyada. Ama ben denilen ruh bile değilim. Demek ki her nurani şey dalga yayıyor. Herkesi aleme, alemine, alemini bırakmış. Bak bize cennetten cehennemden numune söyledim.
Cehennem de nurani midir?
Cehennem de nurani değil ama o nurani şekilde değil.
Bu manada değil de.
Tabi celalin tecellisi olunca nurani vücudun ademi yani alamet bırakmış, nurani demeyeceğiz ama kesif değil yani. Peki nasıl bir yerdir? Cehennem aynen cehennem gibidir.
Abi güneş gibi değil mi?
Değildir.
Hani mesela
Güneşin nuraniyetini alırsan güneş gibi desen.
güneşin nuraniyeti normalde zarar verecekmiş gibi duruyor ama bizi ısıtıyor. Her canlının fayda...
Yok yok. Cehennem öyle nurani değildir. Nurani değildir ama ateş sıfatı doğru. O zaman cehennem aynı cehennem gibidir. Çünkü ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne kalbi beşer hutur etmiş. Yalnız nura hep ya, alamet bıraktı kesin.
Yani hissederiz ama anlatamayız. Göremeyiz.
Anlatılamaz zaten. Şu mesela şöyle diyeyim. Bir çocuğunu kaybeden valide. Yanıyorum, yanıyorum. Öteyi tutuştu mu? Suyu döktün. Suyla soğur mu? Onun yanmasını ifade edebilir mi bize? Ben de oturuyorum. Bacım ya Allah kolaylık versin. Doğru ya, yanıyor. Allah yardım eder. Peki onu hissedebilir miyim ben? Anlatamam ki. Ha işte. Peki 70 bin perdeden geçmiş bu yanmak bu cehennemin. Cehennemi ifade ediyormuş bu. Ben bunu ifade edemiyorum. Aslında nasıl ifade edeyim? Hani nurani şeyler ifade etmek kolay oluyor da. Mesela moralı bozuk bir insan. Ya canım sıkılmış demesiyle benim canım sıkıldı mı? Yok. Nasıl anlatacak? Dedim kardeşim şu canın sıkılması kaç metre, kaç litre, kaç küp, metre küptür? Kaç kilometredir? Ölçü birimi mezureye ölçebilir misiniz? Bir dakika canım sıkılmış, 20 santimetre canım sıkılmış.
2 litre canım sıkılmış. 2 kilometre canım sıkılmış. Ölçebilir misiniz? Peki hani alemimizde mühim, mühim bir yer tutan sevinçtir, neşedir, buhrandır, bunalımdır. Niye bu alemin ölçüleriyle ifade edemiyoruz? Çocuk bile. Yavrum beni ne kadar seviyorsun bu kadar. Yeğenime dedim ki yavrum beni ne kadar seviyorsun bu kadar. Niye? Çikolata getirmedim diyor. Anladık mı şeyimizi? O alemi burada da konuşabiliriz ama ifade edemeyiz. Ama işte yanımız, yaşadığımızı ifade edemiyoruz. Bana şeyini anlatabilir misin mesela vicdanını? Neye benziyor vicdanı, şöyle bir tipini falan bir şey söyle bakalım. Tipi nasıl bir şey? Ama kucaklamış bizi. Her tarafımıza, hiçbir tarafımızın benzeri yok ki bu alemde. Zaten tuhafıma giden, tuhaf da olan odur. Biz niye buradayız yani?
Biz elektriğin vücudunu dahi ifade edemiyorsak biz
İfade edemeyiz. Yani o elektrik de bizim duygularımıza göre 70 bin perdeden geçmiş kesifidir.
iman peki bizden neleri harekete geçiriyor?
Ya
Yani biz madem hissedemiyoruz nurani şeyleri.
o iman Allah'a bakan tarafımızı, latife-i Rabbanimizi tetikleyen sebep.
Sadece bizde olan karşılıkları mı?
Bizde olan karşılıkları değil, bizde bizi, kainat da bizi Allah ile ifade etmeye vasıta oluyor. Yani kendini mesela imanı olmayan ne ile ifade edecek? Sen kimsin denince cilt no, sayfa no, annesi babası bu. Bunu ifade edecek. Arabam var, binam var, gömleğim var, o kadar yerim, içerim, pislerim, cinsiyetim, bu dişidir, erkektir, tamam. Başka ne diyecek? Ama iman kendisini hem kainatla hem Allah ile ifade ettirmeye vasıtadır.
Manayı harfi gösteriyor.
Burada keselim. Ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Cenab-ı Hak bizi insi ve cinni şeytanların şerrinden, semavi ve arzı afatlardan muhafaza eylesin.
Amin.
İmanımızı ilmel yakın, aynel yakın, hakkal yakın, şuhud iman mertebesini nasip eylesin. Cenab-ı Hak kusurumuzu affeyle, bizi kendine kul kabul eyle. Emanetini kabzetmek zamana kadar bizi emanet demeyin kıl ya Rabbi. Ya Rabbi İbrahim Aleyhisselam'a ateşi, Davud Aleyhisselam'a dağı ve demiri, Süleyman Aleyhisselam'a insi ve cinni, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a şems-i kameri musahhar kıldığın gibi Risale-i Nur'a akılları ve kalpleri musahhar eyle. Bizi ve nur talebelerini ve ehli imanı insi ve cinni şeytanların şerrinde muhafaza eyle. Cennet-i firdevs'te mesut kıl ya Rabbi. Ya Rabbi Bediüzzaman dediğini diyoruz ya Rabbi. Onun dediği gibi diyemiyoruz ama dualarımızda samimi eyle ya Rabbi.
Allah'ım Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şefaatine mazhar eyle. Ya Rabbi iki gözümüz kapanacağı zaman, nefeslerimiz kesileceği zaman Ya Rabbi sana kul, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet, Risale-i Nur'a talebe eyle Ya Rabbi. O vasıf ve sıfatla girmemizi nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi okumuş olduğumuz sayfaları harflerin adedince kabire girdiğimiz zaman Münker Nekir oradaki arkadaşımızdır. Münker Nekirler de arkadaşımızdır. Onlara karşı Ya Rabbi bize delil olarak nasip eyle Ya Rabbi. Delil ve burhan olmasını nasip eyle Ya Rabbi. Ve ahir davahum enelhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Salavat. Bak ruhunda cennetin yapısı olanı cehenneme koyarsan, bir daha söylüyorum. Ruhunda cennetin fıtratı olanın, numuneleri olanın, kabiliyeti olanı cehenneme koyarsan cehennem olur. Yoksa taşı cehenneme atarsan taş için cehennem değildir. Cenneti yoktur ki cehennemi olsun.
Zıttı olacak yani.
Tabii. Onun için kafirin ruhunda da cennetin numunesi var. Mesela sururdur.
Cehennem. Cehennem.
Cehennemin de var, cennetin de var.
Cennet. Ha, numunesi var.
Numunesi var.
Ruhunda. Sorduk ya gülüp
Ruhunda surur, neşe, saadet, kabz, ha ha ha. Yok mu bunlar? Bu maddenin özelliği değil ki bu gülmek. Ha ha deyince ağzım yamuluyor. Gülen bu değil ki. Ben ruhum gülüyor ama ağızda ifade ediyorum. He. Peki utanıyorum. Utanmak ruhsal değil mi? Ama suratta ne olur? Kızarma olur. Cesedim utanmıyor ki. Cesedim de gözüküyor. Neye benziyor? Aynaya geçince gözüküyorum. Aynada arama beni ya. Beni bende ara. Aynada ne arıyorsun beni? Cesette beni ne arıyorsun? Anladın mı? O şekilde Hüseyin'in sorduğu kafirin ruhunda cennetin numuneleri, fıtratları, istidat ve kabiliyetleri olmasaydı cehenneme koysan ona azap vermez. Ehli imanın ruhunda cehennemin numuneleri var. Kabzdır, buhrandır, bunalımdır, depresyondur, ne bileyim strestir, moral bozukluğudur, can sıkıntısıdır. Yok mu? O cehennemin numuneleridir. Bu numunelerin varlığıyla cennete gidince cenneti cennet yapıyor. Yoksa Adem için, Adem Aleyhisselam için cennet cennet değildi ki. Bazısı diyor ki efendim biz bu dünyaya gelmeden cennette olsak olmaz mı? Olmaz mı tabii? İnsan olmayacaktın ki.
İnsan olmazdın ki yani balığa desen ki bak Allah'a şükret yani ıslaktasın, kuruda değilsin. Kuruyu bilmediği için ıslaklığı bilir mi? Bilmez. Karanlığı bilmeyenin aydınlığı bilir mi? Ama devamlı aydınlığın içindedir. Yani anlaması için zıttı olması lazım. Adem Aleyhisselam cennette olsaydı cennet olduğunu bilmeyecekti. Çöplük olurdu o. Nerede bilecekti ki? Adem bile insan olduğunu nerede anladı? Adem insan olduğunu ne zaman anladı? Şu çocuklara diyeyim size. Çocuklar insan olduğunu ne zaman anlıyor?
Ahıl varlık olduğu zaman.
Akıl bağlı olduğu zaman. Çocuk cinsiyetini ne zaman bilir? Hangi yaşta bilir ben dişiyim erkeğim?
7 yaş.
3,5 yaşında. Bir şey canlı ve cansız olduğunu çocuk ne zaman anlar? 3 yaşında. Onun için çocuk bebeğini ve arabasını kırar. Niye? Arabaya gelmiyor. O bilir ki çocuk her şey canlıdır. Canlıdırsa ben böyle yaptım niye gelmiyor? Gidiyor onun için kırıyor. Anladın mı? Bak alemine bak.
Peki o zaman <clears throat> bu kafirde hem cennetin ve hem cehennemin <clears throat> numunesi
7 yaşta sağına soluna yapıyor. Doğru ya.
İkisi de var.
varsa, cennet ve cehennem de esmanın bir tecellisi ise Celal ve Cemal isminin, o zaman kafirde de bütün esma tecelli etmiş oluyor. Yani insanlık şeysi onda da gözüküyor.
Yani insanlık numuneleri hepsi vardı. Fakat ağaç olamadı dünyada. Çünkü çekirdeği iğne batırdı. Yani her iğne
Esmalar var, bir tek iman mı yok oluyor o zaman?
tabii bütün esma var.
Hmm.
Kafir müminin ruhu yaratılış itibariyle eşittir. Ebu Bekir Sıddık'la Ebu Cehil'in ruhu yapı itibariyle, donanım itibariyle aynıdır.
Aynen. Hmm.
Mesela bir tanesi buzdolabı, bir tanesi elektrik ocağı. Bir tanesi yakıyor, bir tanesi soğutuyor.
Evet.
İkisi farklıdır ama kaynak aynı.
Kaynak var.
İkisine de giren elektriktir.
Hmm.
Aynı. Yani <laughs> anladın mı bu misal?
Anladım da tuhaf bir şey çıkıyor.
Abi
Tuhaf çıktı değil mi? Bir tanesi buzdolabı, bir tanesi elektrik ocağı. İki makine farklıdır ama onları çalıştıran aynıdır.
Son nefesine kadar iman etme ihtimali var.
Neyse burada
O
He?
kalalım.
sebep.
Burada kalalım biz şimdi. Yoksa iş karışacak. Benim kafamda yani.
Çok antika ama.
Çünkü kalkıyor o zaman ortada.
Evet, kalkıyor.
O elektriği nerede kullandığı söz konusu herhalde değil mi? Yani enerjiyi
İşte iman biri ısıtmada kullanıyor, öbürü soğutmada.
İşte son nefes, son. Şimdi Yusuf abi belki başka açıdan anladı da yani son nefeste iman
Yani biri cennet, biri cehennem.
Bakın ikisine de o giriyor.
edebiliyor.
Mesela buzdolabı Ebu Cehil olsa, Ebu Bekir Sıddık da elektrik ocağı olsa. İkisi de aynı kaynaktan besleniyor. <clears throat> Ustadımızın misaliyle yılan da su içer, arı da su içer. Bir tanesi bal akıtır, bir tanesi zehir akıtır. Fıtrat. Onun için bugün Bülent'e dedim ki, seyahat etmenin güzelliği de şudur. Herkese nasip olmaz. Allah bu dünya üstünde devlet tiyatrosu var İstanbul'da. Sinemalar var. Tiyatroda bir meydan yaparlar. Orada aktörlük yaparlar. Geçen duyduğuma göre İzmir'de İzmir'in kurtuluşuna sembolik olarak tiyatro yapacaklarmış. Yunan askeri aradılar. Onu kimse çıkmadı. Zorla yaptılar birkaç kişiyi. Sembolik olarak bile he?
Sırf tiyatro için, sırf tiyatro için dahi
Tiyatro. Ama ben gene oynamam dedi. Yani Yunan gavur olmam demiş.
rol icabı dahi olsa.
Rol lise çocukları.
Dışarıda gör.
Olmam demiş. Aynı bu tiyatro gibi Allah, ama bunu kaderle sormayın. Ben arka taraftan konuşuyorum. Kaderi iki taraftan bakıyor. Bir sebepler aleminde bir arka taraftan. Ön taraftan sormayın. Allah aynı <laughs> tiyatro gibi, o küçük tiyatro değil, dünya yüzüne tiyatro yapmış. Herkese bir rol biçmiş. Sen Yunan gavuru ol, sen Müslüman ol, sen Ermeni ol, ondan sonra sen bilmem ne ol, sen Hristiyan ol, sen İspanyol ol, tamam, sen sahabe ol değil mi? Adeta hepsine liyakatına göre layık olduğu için bir rol vermiş. Onun için ne kadar şükretsek az ki Allah bu tiyatroda bize bazısına sığır ol dedi zerreye.
Evet, evet.
Sığır ruhu, köprü, demir, balık, pislik, bilmem ne, çakal. Hepsine tiyatroda, şu tiyatroda bir rol vermiş. Ama şurada verilişten öyle değil. Yani tercih etmişiz ama.
Zaten öyle gözük, öyle ifade ediyoruz.
He, öyle bir he. Yani onun için böyle Allah Allah bu tiyatroda bana Allah İslamiyet'i verdi. Gir içeriye. Asrın Mehdiyet ceyranı içinde peygamberler bile Mehdi'nin askeri olmayı